Kahramanmaraş İstiklal Basketbol Takımı, Play-Off mücadelesinin ilk maçı öncesinde moral depolamak amacıyla bir araya geldi. Kulüp Başkanı Ahmet Gaffar Akarca'nın ev sahipliğinde düzenlenen iftar yemeği, takımın birlik ve beraberliğini pekiştirdi. Etkinlikte, oyuncular, teknik ekip ve yönetim kurulu üyeleri bir araya gelerek hem manevi bir atmosferde buluştu, hem de play-off sürecine yönelik motivasyonlarını artırdı.
Sizlerle play-off öncesinde bir moral motivasyon yemeği ve bir iftar düzenleyelim istedik. Ee, sağ olsun kulüp yönetimimiz de bugün bizlere eşlik ettiler. Ee, ve hep birlikte bugün e, burada playofflar öncesinde bir moral bulmak amaçlı e, sizlerle birlikte bir araya geldik. Ee, biz gerçekten çok güzel günler yaşadık sayenizde. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizlerle bu takımı ilk oluşturduğumuz zaman Haziran ayında birçoğunuzu buraya davet etmiştik. Burada imza töreni düzenlemiştik. O zamanlar hiçbirimizin aklında bu takımın namağlup gidebileceği ve adından tüm Türkiye çapında söz ettirebileceği aklımıza gelmemişti. Tabii ki bunları ümit ediyorduk, hayal ediyorduk ama bugün geldiğimiz noktada grup aşamasını namağlup olarak bitirdik. Bu gerçekten çok büyük bir coşku bizim için, çok büyük bir başarı. Daha önce e, birçok takımın yapamadığı bir şey. E, bunu biz başardık. Belki son Kocaeli maçımızda ayağımız sürçecekti ama orada da sağ olsun son saniye, hatta son salise üçlüyle, füzesiyle diyelim. E, orada da galip gelmeyi bildik. Şimdi Beylikdüzü ile eşleştik. İnşallah salı günü e, bir e, playoff olacak. E, playoff'ların ilk maçını evimizde yapacağız. İkinci maçı ise yirmi bir Mart Cuma günü İstanbul'da yapacağız. E, İnşallah üçüncü maça bırakmadan iki maçta e, galip gelip kendimizi, adımızı final grubuna yazdırmak istiyoruz. E, bu Kahramanmaraş tarihine bir ilk, ilk defa Basketbol Profesyonel Ligi'nde e, final grubu oynayacağız. Hedefimiz bizim birinci lige yükselmek ve kupa kaldırmak. Ben bu takımın kupa kaldıracağına yürekten inanıyorum. İnşallah o coşkuyu yaşayacağımıza yürekten inanıyorum. Ee, özellikle siz değerli takım arkadaşlarımıza bakınca ve aranızdaki e, birbirinize olan sevgi, saygı, dayanışma ve takım içindeki o güzel atmosferi gördükçe size olan inancımız her gün daha da artıyor. Bugün antrenmandaydım. Antrenmanda gerçekten hani herkes sanki böyle bir namağlup bir takım gibi değil de her maçı ciddiye alan bir takım izlenimi gördüm. Ee, bunun her zaman devam etmesi lazım. Biz yolun sonuna kadar müthiş bir disipline ilerlememiz gerekiyor. İnşallah Mayıs sonunda e, Kahramanmaraş'ın e, basketbol takımı Basketbol ikinci Liginde birinci oldu e, ifadesini ben şimdiden manşetlerde göreceğimize inanıyorum. Ondan sonra da yolumuza inşallah Basketbol birinci Liginde devam edeceğiz hayırlısıyla.
Başkan Akarca, yaptığı konuşmada takımın bu sezonki performansından duyduğu memnuniyeti dile getirerek play-off maçlarında başarıya ulaşacaklarına olan inancını vurguladı.
İnşallah hayırlı aylarda, hayırlı skorlarla, hayırlı sonuçlarla beraber oluruz. Hikmet Bey'in dediği gibi Tüm kamuoyunun belki otoritelerin beklemediği, şehrimizde hiç beklenmeyen bir başarı hikayesi yazıyorsunuz hep beraber. Yani ben kendi adıma en azından çok hem şaşkın hem mutluyum. Hem de sizleri kutluyorum. Başta Hikmet Başkan'la beraber çok güzel bir oluşum yaptınız. Şimdi gelecek yılı hedefleyerek konuşabiliyoruz. Bu bir yıl önce Kahramanmaraş'ta basketbol dediğimizde herhalde sadece bir okullarda yapılan bir spor aktivitesinden öteye gitmeyen bir sporu şu anda profesyonel olarak konuşabiliyoruz. Bunlar sizin sayenizde, hocalarımızın, ekibin sayesinde. Hepinize öncelikle ben kulüp başkanına teşekkür ediyorum. Her ne kadar biz biraz daha futbol tarafına ağırlık vermiş gibi görsek de hem kalplerimiz hem gönüllerimiz hem de desteğimiz sizle beraber. Ben hep bütün maçlardan sonra bir totemim vardı, espri yapıyordum. Tarihinde yenilmemiş bir kulüp olarak Kahramanmaraş İstiklal Spor son, sezon sonunda inşallah bu sloganı gerçekleştireceğiz. Tarihinde hiç yenilmeden şampiyon olan bir takım olacağız sizlerin sayesinde. Hepinize güveniyorum, inanıyorum. İnşallah playoff'un sonunda da beraber güzel bir sonuçla bir arada oluruz.
İnşallah.